Kırmızı kart gördü ve bir birlik sonuç var. Bugün hocam maç başında Galatasaray ile ilgili yaptığınız analizler sahada ne kadar gördünüz? Neler söylersiniz 90 dakika için?
Şöyle, öncelikle tabii Galatasaray taraftarına, Galatasaray camiasına teşekkür ediyorum. Kardeşim, rahmetli kardeşimle ilgili başsağlığı pankartı açmışlar. Çok teşekkür ederim. Çok duygulandım. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Yani insanlık her şeyden daha önemli. Yani 3 puandan her şeyden daha önemli bu. Çok duygulandım. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Oyuna gelince aslında oyun planımız çok sağlıklı durdu. Oyunun başında, başlangıcında. Çok iyi planladık. Galatasaray'ın neler yapabileceğini tabii ki oyuncularla onun planını yapmıştık. Çok doğru oyunu oynadık. Çok da erken golü bulduk. Kaçırdığımız da var bir iki tane. Peşinden Rafa'nın pozisyonunda verilen kırmızı kart. Oyun kolaylar gibi oldu bizim için İlk yarı bitiminde. İkinci yarı tabii 11'e 10. Oyunculara bazı şeyleri anlatmaya çalıştım. Yani topun bizde kalması gerekiyor, rakip eksik oynuyor falan ama 45 ile 55 arası 10 kişi olan bir takımdan baskı yedik. Aslında şunu da söylemek lazım. Totale baktığımızda neredeyse pozisyon vermediğimiz bir maçta 1-1'le ayrılıyoruz. Net herhalde bir 4 tane falan net pozisyonumuz vardır, 4-5 tane. Ya 2 puan kaybettiğimizi düşünüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok basit bir hata sonucunda yediğimiz gol. Maalesef böyle müsabakalarda böyle ölümcül hatalar yaparsanız kalenizde golü görürsünüz. Yediğimiz gol onlara da iştahlandırdı. Oyuna tekrar dahil etti. Bizim oyuncuların da psikolojisini düşürdü. Ondan sonra yeni hücumlarımız var. İşte kaçırdığımız net pozisyon var bir iki tane Rafa'nın. Kazanabilirdik de ondan sonraki süreçte. Yani bizim için en üzücü tarafı neredeyse pozisyon vermediğimiz maçtan 2 puan kaybederek ayrılıyoruz. Belki çok daha farklı bir maç olsaydı başka konuşurduk ama bugün oynanan maçta 2 puan kaybeden taraf bizdik. O en çok üzüntümüz o. Yani ona çok üzüldük özellikle. Kesinlikle kazanabileceğimiz bir müsabakaydı. Zor bir müsabakaydı. İşte rakibin 10 kişi kalması, öne geçmemiz, oyun planımız. Aslında birçok şeyi doğru yaptık ama işte tek bir yanlış ceza maalesef ağır kesildi ve birbirle ayrıldık. Tabii ki üzgünüz kazanamadığımız için. Yapacak bir şey yok. Milli maç arası var, hazırlanıp bundan sonraki maçlara konsantre olacağız. Ama belli bir oyuncularımız belli dakikalarda iyi mücadele ettiler. Bazen Galatasaray'a verdik oyunu 5-10 dakika, bazen bizdeydi, bazen onlardaydı. Ama dediğim gibi bence iyi bir derbi maçı oldu. O yüzden 2 puan kaybeden taraf olduğumuz için üzgünüm.
Hocam temposu yüksek bir karşılaşmaydı ama geçen hafta da hocam Kocaeli Spor karşılaşmasında bir geriye yaslanma durumu vardı ki siz de bunu oyuncularınız yaslandığını söylemiştiniz. Bugün de hocam sizin de dediğiniz gibi bir 10 dakikalık bir süreç var. Beşiktaş'ın geriye yaslandı ki geçen hafta da aynı sürelerde yine kalesinde gol gördü Beşiktaş.
Şöyle, şimdi böyle bir oyun planımız yok aslında ama eskiden gelen bazı alışkanlıklar var oyuncularda.
O alışkanlıkları da gidermek çok kolay olmuyor. Aslında devre arasında hiç böyle şeyler konuşmadık. Geriye yaslanma gibi bir niyetimiz de yoktu. Aslında geçen haftaki maçta da aynısıydı. Hiç böyle şeyler konuşmadık ve düşünmedik zaten ama dediğim ki bunlar otomatiksel gelişiyor oyun içerisinde. Yani şimdi biz kenardan her şeye müdahale edemiyoruz. Oyuncuların biraz da sorunları içeride kendileri çözmeye gerekiyor, çözmeleri gerekiyor. Bunu da oyunculara anlattım devre arasında. Yani sorunları bazen takım içeride çözer. Sorunları çözemezsen ondan sonra sıkıntılı bir süreç başlar. Böyle bir alışkanlık var. Bunu gidereceğiz.